Ordulu Gamer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özkan. Bugün sizlere Minecraft'ta Modlu Survival'ın ikinci bölümünüzde karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben evi tamamladım. Böyle düzleştirdim. İnşallah çok beğenmişsiniz arkadaşlar. Bir de artık kasmıyor evet arkadaşlar. Böyle texture pack sayesinde arkadaşlar güneşi görüyorsunuz tekrardan tabii ki de. Arkadaşlar ben gün bulamadım. Aradım taradım bulamadım. Arkadaşlar bunun için Game Mode'da birden almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü üzgünüm, onu bulamadım. Ben özür dilerim. Zaten bu benim ilk şeyim olacak arkadaşlar. Bir önceki bölümdekini saymazsak. Şuradan küçük bir yatak alacağız arkadaşlar. Tamam. Ve arkadaşlar işte öyle geçti. Böyle evi düzleştirdim. İnce cam yaptım. Kum buldum. Zaylanıp böyle kumlarımı buldum. 64'lük da bir şey arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar kaç şey var? Bunu okumuşum. Daha yine kalktım. Hemen direkt video geçelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 7, kaç? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Arkadaşlar 10, 12 tane kum topladım arkadaşlar. Bunları ısıttım tabii ki de. Çünkü yetti. Burada camlarım hazır tabii ki de. Biz bunları da ısıtalım. Sandığımızda hiçbir şey yok arkadaşlar. Şunları koyacağız. Çilek. Şu ağacı koyalım. İnce camımızı da camı koyalım. Ve arkadaşlar şimdi böyle bir gidelim. Ben de ocak yaptım arkadaşlar. Maden indim. Madenlerden o ana ben direkt evimi kaydedeyim. Ama sonra evin yerine unuturum. Vallahi. Git git git. Evet. Hoppala. Şöyle bir ev yazalım. Ev. Sağ. Evet arkadaşlar yazdım. Yanıma bile yemek alayım. 3 tane yeter mi ki? 1, 2. Arkadaşlar ben silah modunu kaldırdım. GLS ile bir tane mod var. Modun bir şey yoruyorum. Ne işe unuttum. Bir de onu sildim arkadaşlar. Öyle artık FPS'lerimiz 10. Daha dün arkadaşlar video çekmeden önce ben dün video çekmedim arkadaşlar. Dedim evi falan yapacağım. Yaptım arkadaşlar 32 33 söylüyordu arkadaşlar. Ama ben videodayken galiba öyle oldu. Ha, ben de bilmiyorum. Ama arkadaşlar ben bir bakayım kaç dakika kalmış. Kaç dakika olmuş?
3 dakika bir arkadaşlar daha var. Su çekeceğiz daha. Evet arkadaşlar. Önceki videomda 12 dakika önce çekmişim. Bir de arkadaşlar çok like şey ben zaten dün kuzenim video atacaktı arkadaşlar YouTube'a. Bilmiyorum artık attım arkadaşlar. Onun şey YouTube kanalının ismi arkadaşlar Mustafa Oyunda arkadaşlar. Böyle Minecraft adamı var. Steve yani. Steve'de de böyle oturuyor, yaslanıyor işte. O var işte arkadaşlar. Orada ona abone olabilirsiniz. Yani siz ona kaç kişi abone olursa arkadaşlar, benim bir sürü arkadaşım var arkadaşlar. Onlar da size abone olur yani. Öyle yani. Şimdi arkadaşlar ben bir azıcık ağaç toplayayım. Kıralım. Evet. Kıralım. Bu tek başına kırılır inşallah. Evet. Kırıldı hepsi. O ben de yemek yok. Yemek ayağımız ayağı. Hop yiyelim. Ve ağaçlarımız da var. Kıralım. Şurada kaç FPS? 12 çekiyor. Neyse. Bekle şuradan. Şuna. Kırsın. Arkadaşlar ben de pek pek konuşmam. Yani. Hani o zaman niye konuşuyor? Niye konuşmuyorum lan? Ya yani yalan lan, niye yalan konuşuyorsun demeyin arkadaşlar. Çünkü ben şu anda saat 9.45'te çekiyorum arkadaşlar videoyu. Yani daha şu an ben saat kaçta kalktım? 9'a 10 geçe kalktım. Kahvaltı bile yapmadım şu anda arkadaşlar. Şu an hemen video girişim dedim yani. Ondan sonra böyle şöyle açalım. Bir dakika, balkonumuz böyle. Şuradan böyle sahili falan izleriz. Evet arkadaşlar. Evet. Yeah. Evet arkadaşlar, ben şimdi şöyle bir gidelim. Açalım şu kapımızı. Kapat şu kapıyı. Evet, yürü. Koş koş koş. Allah. Gidelim. Şuradan da biraz şey toplayayım. Bakın evet arkadaşlar böyle duruyor oldu. Hiç hareket etmiyor. Ama şimdi benim texture pack bir tane mod var, ismini tam unuttum arkadaşlar. O mod sayesinde arkadaşlar kıpırdamadan durabiliyor.
Kıralım. Kır. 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 Evet. Kır. Kır. Kaç. Kır. Evet arkadaşlar bakın kömür bulduk. Kömür. Bunu mavi şeye çıksa arkadaşlar sarısı ve kahverengi o demir. Daha var mı? Evet şöyle. Geçiş yok. Evet. Allah o. Direkt o bol sayesinde arkadaşlar bütün her şey suyun üstüne durabiliyor mesela. Bakın. Ne yapıyorsunuz lo? Ana lan. Çürük yetişiyor. Evet arkadaşlar bakın. Bizim bir önceki bölümde şey göstermiştim. Bizim bayan abla burada hala. Evet. Evet. Şşş. Abla. Şu yatak mı var? Selamun aleyküm abla. Sen bir şey ne satıyorsun? Ben istiyorum. Şu yani arkadaşlar. Zümrüt ne istiyoruz ki Allah? Zümrüt olmaz bize. Pan. Şu. Evet arkadaşlar ben süper mod şeyini kaldırmadım. Abla gel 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 benim. Dur dur dur. Abla yürü. Yürü lan. Sana kadar yardım ediyoruz. Yürüsene. Manyak. Heh. Benim sayemde çıktın lo. Alo. Şşş. Kardeş. Senin her şeyini alırım alırım. Alayım mı? Alayım alayım.
Ama yatağını almayacağım. Ve çubuklarını alacağım. Oğlum bak ben Steve'im, tamam mı lo? Ben Steve'im, adam olacaksınız. Artist. Biraz ağacı sırmış ağacına. Kıralım. Kıralım, kıralım, kıralım. Hop. Kır, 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 kır. Evet. Hemen hepsi düştü arkadaşlar tekrardan. Bir bakalım bu ağaçtan ne düştü. Yer mi düşüyor? Üzüm. Üzüm düşmüş. Erik midir nedir? Yiyeceğim, al al al. Afiyet olsun. Oy yiyebiliyorum. Yiyemiyorum neyse ben yerim. Allah dur. Ye. Ben yatacağım. Hadi yat artık, yat. Evet arkadaşlar, bir günümüzü buradan geçirdik. Yatamadı. Yatamadı. Adam olacak mı lan? Ver lan her şeyini bana. Tamam, bunun karşılığında şunu ver. Verme. Oğlum bu ayıplık bana yapılır mı lan? Ha? Çok bana hiç sökmez lan, sökmez. Ne düştü lu? Bunun düşmüş, bunlardan da hiçbir şey yok. Neyse. Dur bizim kapı eşyalarını alalım. Arkadaşlar yine oyundan attı. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Tekrardan geleyim. Geldim arkadaşlar. Oyundan birden attı, niye attıysa hiç bilmiyorum vallahi. Bir oyunumuza girelim. 12 dakika olmuş arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah çok beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Like atmayı, abone olmayı ve Mustafa Oyunda kuzenimin kanalına sakın hep abone olun arkadaşlar. Lütfen abone olun arkadaşlar. Beni çok sevindirirsiniz. Ben de size hep abone atarım. Arkadaşlarım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yarın diğer 3. bölümle görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.